Ay merhabalar efendim. Mama çok ağırdı vallahi billahi ya. Ama gene de getirdim. Ondan sonra da abiye dedim ki telefon açtım. Abi dedim, o on beş kiloluk mamayı dedim. E, sen getirsen dedim eve olur mu? Olur abla dedi. Vallahi iyi oldu. Telefonu var zaten abinin bende de. Şimdi on beş kilo mamayı nasıl e, o da çok ağır olur. O yüzden. Abi de e, getireceğim dedi. Zaten bir arka sokağımda. O az önce girdiğim pet shop. Evet efendim. Ay. Ama şey e, Aurora'nın şeyi çok güzel oldu değil mi? Turuncu kıyafeti. Değil mi efendim? Vallahi billahi. Gerçekten efendim. Evet. Evet efendim, buradan e, fazla uzatmayacağım ki bununla şeyi e, montajlamayı düşünüyorum. E, mama al, alırken o sokaktaki röportajları filan işte. Bir de bu videoyu özellikle Cansel Akman, İzmir'de Cansel Akman kardeşime tekrardan buradan teşekkür ediyorum efendim. Kızıma göndermiş olduğu hem elbise hem yaş mama hem kuru mama. İşi gücü rast gelsin efendim. Görüşmek üzere.